Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tabii bu konuşmayı yapıyoruz ama Ayşegül Baybars Hanım'a teşekkür ediyorum. Burada Bakanlar Kurulu'ndan tek temsilci olarak. Sayın Başbakan yok, Sayın Sağlık Bakanı yok, Sayın Maliye Bakanı yok, Sayın Ekonomi Bakanı yok. Yani ekonomi konuşacağız. Sağlıkla ilgili endişelerin memlekette hangi düzeyde olduğu herkesin malumu. Ama Bakanlar Kurulu sıralarının bu meselelere ilgisi şu anda görüntüde yansıdığı kadar onun ötesinde bir ilgi yok. Hatırlarsınız bu olağanüstü toplantıları mecliste yapma kararı verildiğinde birkaç defa da bu kürsüden tekrarlamak zorunda kaldık bunu. Bizim söylediğimiz şey şuydu. Evet, kanun hükmünde kararnameler meclise gelsin ve anayasaya uygunluk sorunu yaratıldı bu süre içerisinde. Hiç olmazsa bu sorunu bir miktar giderelim. Hem de denetim görevimizi de aslında yasalar görüşülürken yapmaya devam edelim. Çünkü denetime duyulan ihtiyaç belli ki her gün biraz daha fazla artacak. Her iki söylediğimizin de doğruluğu aslında bu süreç içerisinde ispatlandı. Çünkü son olağanüstü toplantıyı yapıyoruz, artık seçim yasaklarına giriyoruz. Ama meclise getirilen ve genel kurul safhasına ulaşan kanun hükmünde kararname sayısı son derece minimal düzeyde kaldı. Üstüne üstlük meclis çalışmaya devam ediyor olmasına rağmen hükümet kanun hükmünde kararname, yasa gücünde kararname çıkarmaya devam etti, ediyor. Ve bunlar da meclise gelmedi. Bu da tabii şu anda görev yapan hükümetin anayasal çerçeve içerisinde kalmak konusunda ne kadar isteksiz olduğunu gösteriyor. Ve aslında bu isteksizliğin sadece pandemi döneminde meclisin çalışamıyor olmasından kaynaklanmadığı da aşikar bir biçimde önümüze çıktı. İkincisi, denetim görevimizi yapıyoruz diye özellikle iktidar partisi sıralarından bir takım eleştiriler yükselmişti ilk günlerde. Herhalde bu son yaşananlarla birlikte o eleştirileri yapan arkadaşlar ya galiba yanlış şeyi eleştirmişiz, intibana kapılmışlardır diye umut etmek istiyorum. Çünkü son günlerde yaşananlar ve gündeme gelenler ve gündeme gelenler karşısında her konuda birbiriyle yarışan, konuşmak için yarışan hükümetteki arkadaşlarımızın sessizliği aslında denetim görevinin mecliste yapılmasının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Allah aşkına yani benden önce muhalefet liderleri konuştu.
Maliye Bakanı burada değil, Başbakan burada değil, Ekonomi Bakanı burada değil. Yani bu hükümetten hiç kimsenin son günlerde kamuoyunda sürekli gündemde olan istihdamlar meselesiyle ilgili söyleyecek tek bir sözü yoktur. Yani biz iptal edildi iddiasını dahi basında bir iki gazetecinin galiba böyle oldu şeklindeki haberlerinden mi öğrenmek durumundayız? Yani bir kişinin veya birden çok kişinin veya yüzlerce kişinin, rakam da açıklanmış değil, elimizde bir takım rakamlar var ama teyide muhtaç. Bu insanların istihdam edilmiş olması bir kararla olduğu gibi eğer iptal varsa iptal de bir kararla gerçekleşmiş değil midir? Var mıdır böyle bir karar? Yani Ayşegül Hanım ben de bilmiyorum diyor. Madem ki ben de bilmiyorum diyor Ayşegül Hanım, o zaman böyle bir karar da herhalde yoktur. O zaman niye basında bu istihdamların iptal edildiğiyle ilgili haberler yer alıyor? Yani son dönemde hükümet yönetmenin yeni biçimleriyle karşı karşıyayız. Birincisi, bir konu oldu mu, böyle parlak gibi görünen bir konu oldu mu? Parlak bir konu ben görmedim ama öyle göründüğü zannedilen bir konu oldu mu? Aynı anda başbakan, başbakan yardımcısı, birden çok bakan o konuyla ilgili üstüne üstlük halkın kafasını karıştıracak açıklamalar yapıyor. Ondan sonra çok da parlak görünmeyen, sıkıntılı bir konu oldu mu herkes arazi. Hiç kimseden ses çıkmıyor. Dün itibariyle istihdamlar iptal edildi haberi çıkıyor. Şu anda Sayın Bakan benim haberim yok işareti yapıyor oturduğu yerden. Peki edildi mi edilmedi mi? Kimden öğreneceğiz bunu? Sayın Maliye Bakanı da geldi. İstihdamların iptaliyle ilgili bir karar var mı Sayın Bakan?
Resmi bir şey yok bize ulaşan.
Size ulaşan, yani nasıl size?
Bir karar yok.
Yani bunun şeyini, onayını siz veriyorsunuz değil mi mali olarak önce?
Evet, yetkililerin iptal
Dolayısıyla iptal edildiğine dair size bir şey ulaşmadı. O zaman ilgili basın mensupları da buradan duysunlar. Aldıkları haber, ulaştıkları istihbarat her nereden kaynaklanıyorsa bunun yanlış olduğu bugün meclis sıralarında netleşmiş oldu. O zaman bunun sonucu ne? İstihdamlar iptal edilmedi. İstihdamlar iptal edilmediyse kimdir istihdamlar iptal edildi diye haber yaptıran? Ve bununla murad edilen nedir? Kamuoyunda oluşan tepkiyi bastırmak, gazeteciler aracılığıyla bastırmak. Peki bu gazeteci arkadaşlar kendilerini nasıl hissediyorlar şu anda? Yani bu bir devlet yönetme yöntemi ise arkadaşlar bu yöntemle yönetmek falan söz konusu değil. Zaten yönetmek uzun bir süreden beri söz konusu değil de bu yöntem bir yönetme yöntemi değil. Yani gazetecilere yalan yanlış, yalan yanlış olduğu buradan çıkıyor şimdi ortaya. Bilgiler sızdırılır, bunlar basında yer alır. Ondan sonra da kamuoyu ah biz rahatladık bak tepki gösterdik de bilmem ne olur. Ama gerçekleşen de gerçekleşmiş olur. Ve gerçekleşen şey ne arkadaşlar?
Lütfen yani içinde bulunduğumuz koşulların ciddiyetinin farkında değiliz diye beş aydır konuşuyoruz. Ve gerçekten değilsiniz yani. İçinde bulunduğumuz koşullar ne? Yüzlerce insanın özel sektörde işsiz kaldığı koşullar. Sizin dairelerinizden aldığımız resmi bilgidir. Bin civarında K K T C vatandaşının hali hazırda resmi anlamda işsiz olduğu. Onların iki üç katı kadar insanın evde oturuyor olduğu ve maaş almıyor olduğu. bin iki yüz rakamı iki hafta, üç hafta önceki resmi rakamdı. En az bin iki yüz insanın kısmi çalışma ödeneğine geçtiği aldığımız resmi rakamlar. on beş bin insanın işten durdurulduğu iki hafta önceki rakamlardır. Bunun on iki bini iş değiştirmiştir. üç bin de orada vardır. Madem ki bine yakın K K T C vatandaşı var, iki binde yabancı uyruklu insanın işsizliği iki hafta, iki buçuk hafta öncenin rakamlarıdır. Şu anda kaçtır? Rakamlar bunlarken şimdi ben artık herkesin bu dönemde bir samimiyet testinden geçtiğini düşünüyorum. Bundan sonra hükümet sıralarında kim oturursa otursun. Şu anda hükümet sıralarında oturan arkadaşlarımdan ki geçmişte çok iyi hatırlıyorum bunları dediklerini, bir tanesi bile bütçe görüşmelerinde bu kürsüye çıkar da derse ki bu memleketin bütçesinin yüzde yetmiş dokuzu maaş ve benzeri ödemelere gidiyor. Bu bütçeyle biz yatırım yapamayız derse bir tanesi, onu kürsüden inmeye davet edeceğim. Bak buradan açık söylüyorum, tutanaklara geçsin. Bunlar yapıldıktan sonra kimsenin hakkı yoktur artık bu kürsüye, buralarda oturan kimsenin hakkı yoktur bu kürsüye çıkıp da bundan şikayetçi olsun. Bir pandemi hastanesini yapacak parayı bulamadık havası yarattınız. Aslında öyle bir şey yoktu. Ama şu anda yapılan istihdamlarla birlikte belki de milyona yakın yıllık yük bindiriyorsunuz bu bütçenin üzerine. Ve bunlar da geçici işçi istihdamıdır. Ve siz de biliyorsunuz ki görevlendirdiğiniz insanların çok büyük çoğunluğu geçici işçi statüsüne uygun değildir. Ve bütün bunları yapmaya devam ediyorsunuz. Ve büyük bir rahatlıkla, rehavet içinde. Gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Az önce isim vermeyeyim, bir bakan arkadaşımıza samimiyetine binaen bir soru sordum. Çok rahat söyledi. Şu anda sadece istihdamlar değil sorun. Sanayi bölgelerinde sanayi arsaları dağıtılıyor arkadaşlar. Ve bunu ben birilerinden duymuyorum. Bakanlık sıralarından duyuyorum. Olacak şey değil. Ve siz bunları ekonominin bu kadar çöktüğü, bu kadar kötü durumda olduğu bir dönemin içerisinde çok büyük bir rahatlıkla, aymazlıkla yapıyorsunuz.
Özel sektöre de sözüm var buradan artık. Özel sektörde durmadan şikayet ediyor. Biz yetiştiriyoruz insanları, ondan sonra kamuya giriyorlar diyorlar. Neredesiniz şimdi? Evet, kamuya giriyorlar işte. Çünkü insanlar neyi yaşadı bu dönemde? İnsanlar şunu yaşadı ve gördü. Bu devlet özel sektör çalışanını görmezden geliyor. Özel sektör çalışanı yok hükmündedir. Şu anki hükümetin gözünde özel sektör çalışanı yoktur. Ve ne yapıyor? Özel sektör çalışanı zannedilmesin ki kamuya daha yüksek maaş alacak diye giriyor. Daha düşük maaşa razı oluyor sırf güvenceli olsun diye. Ve siz tam da bu dönemde seçime beş kala patır patır istihdam yaparak aslında insanların özel sektörde çalışma, girişimci olma motivasyonlarını bir kez daha sıfırla çarpıyorsunuz ve bu memleketin bugününü değil, geleceğini mahvediyorsunuz. Bu memleketin geleceğini mahvediyorsunuz. iki bin yirmi bire girerken ne olacağına dair hiçbir şey yok. Daha bütçeye yük bindiriyorsunuz geçici işçiler aracılığıyla. Sanayi arazilerini hiçbir kritere bağlı olmadan dağıtmaya devam ettiğinizi siz söylüyorsunuz, ben söylemiyorum. Ve bütün bunlarla biz döviz krizinin ortasında iki bin yirmi bire gidiyoruz. Sayın Başbakan Türkiye'ye gidiyor. Oradan bize müjde veriyor. Nedir müjdesi? Somut diyor, sonuçlarla dönüyorum. Nedir somut sonuç? Somut sonuç pandemi hastanesi. Ne zamana pandemi hastanesi? Yıl sonuna pandemi hastanesi. Somut sonuca bak. Şu anda içinde bulunduğumuz koşullarda üç defa bu pandemi hastanesinin bitmesi gerekirken, parasal sorun falan olmadığı herkesin malumuyken, sanki maddi sebeplerle pandemi hastanesi yapılamamış da Türkiye Cumhuriyeti maddi kaynak ayırmış havası yaratarak Ankara'dan dönüyorsunuz ve pandemi hastanesinin müjdesi veriyorsunuz. Gerçekten dalga geçiyorsunuz. Ciddiyetin olmadığını bir tarafa bırakın. Yani sizin bünyenizde ciddiyet yok ama bize dönük tavrınızla dalga geçmekten başka bir şey değil. Bizden kastım da muhalefet değil. Bizden kastım Kıbrıs Türk halkıdır. Bu kadarını tarih yazmadı. Ve siz bu dönemde başka bir şey daha yapıyorsunuz insanların gözünün içine soka soka. Kas çalışanlarını, ki aslında o hale siz sokmuştunuz, kas çalışanlarını biz ihtiyaç oldukça geçici işçiye, yani neye? Yani temizlikçiye, yani odacıya, gerçekten geçici işçiye ihtiyaç oldukça önceliği kas çalışanlarına verelim, yaratılan anomaliyi yavaş yavaş da olsa giderelim demiştik. Geldiniz, biz orada yirmi kişi falan ancak o süreç içerisinde o şekilde istihdam edebilmiştik. Geldiniz, yüz kişiyi birden istihdam ettiniz ve neyi dışarıda bıraktınız biliyor musunuz? Çok acıdır. Bu memleketin geleceğine vurulmuş bir darbedir. Kasın içinde sendikalı olan herkesi dışarıda bıraktınız.
Yani bu memlekette biz hiçbir zaman sendikalaşmanın zorunlu olmasını savunmadık, İ L O sözleşmelerinden hareketle. Uluslararası hukuktan hareketle. Ama sendikalaşmanın teşvik edilmesi gerektiğini hep söyledik özel sektörde ve siz gözünün içine soka soka insanların bütün kas çalışanlarını istihdam edip sendikalı olanları dışarıda bıraktınız. Ki kas çalışanlarının istihdam edilmesiyle ilgili de sorunumuz yoktu. Sorunumuz olsaydı biz başlatmazdık süreci. Ama neye sığınarak, neye dayanarak, hangi kriterden hareketle siz sırf sendikalıdır diye bu çocukları cezalandırırsınız? Olacak şey değil. Ve üstüne üstlük onun dışında yüzlerce başka insanı mevsimlik işçi adı altında, geçici işçi adı altında istihdam ediyorsunuz. Gazetelere haber sızdırıyorsunuz iptal ettik diye. Şimdi de Bakanlar Kurulu sıralarından bize diyorsunuz ki iptal iptal de yok, dere tepe dümdüz. Dere tepe dümdüz. iki bin yirmi bire girerken kim oturursa Başbakanlıkta, Maliye Bakanlığı'nda boynu altında kalsın diyorsunuz. O saatten sonra ne çekerse çeksin. Ve döviz bu kadar yükseliyor, Ankara'ya gidiyorsunuz. iki bin yirmi bir bütçesini görüştüğünüzü iddia ediyorsunuz. Ama dövizin yükselmesiyle ilgili ne tür bir önlem düşündünüz iki bin yirmi bir bütçesinde, Türkiye ile ne gibi bir ilişki kurdunuz? Bununla ilgili de bir bilgi yok. Sadece ezberler. Son dönemde Sayın Başbakan ezberledi bazı şeyleri. Onları tekrar tekrar bize söylüyor. Mesela neyi söylüyor? Üreticiyi koruyacağız diyor. Daha fazla üretim diyor. Nerede üretim? Kimi korudunuz? Gidin bakalım Lefke'ye, bu memlekette en çok tarımsal üretimin yapıldığı yere gidin bakalım ne haldedir orada üreticiler. Ve bununla ilgili ne gibi önlem aldınız? Elektrik paralarını ödemeye devam ediyorlar. Bütün ürettikleri ürünlerin fiyatları düştü. Neden düştü? İçeride talep daraldı. Dışarıya ihracat yapamadılar. Güneye de ihracat yapamadılar, patatesi gönderemediler. Otellerde, öğrencilerde, okullarda kimse yok. Ve bu insanların sattığı ürünler piyasada bir liraya düştü. Salatalık bir liraya düştü. Patlıcan bir liraya düştü. Tarlada ellerine ulaşan kilo başına altmış kuruş. Artık insanlar kepçeyle kazıp gömmeye başladılar ürettiklerini. Siz bir başka bir dünyadasınız. Başka bir yerdesiniz ya. Benim bilmediğim bir yer orası. Biz keşke biz de oralara gelebilsek ya. Bir mutluluk, bir huzur sizde aldı başını gidiyor. Özel sektörde işsiz kalsın insanlar ama biz seçelim aralarından istediklerimizi. Onları da istihdam edelim. İstihdam ettikten sonra iptal edildi bilgisi sızdıralım. Ama iptal da etmeyelim. Onlara da diyelim ki biraz susun da halledeceğiz seçimden sonra. Dolayısıyla seçime kadar da bunu yapmaya devam edin. Vakıflardan başladı bu iş. Eğitim Bakanlığı'na geldi. Burada çıktık söyledik, önünü almaya çalıştık. Çıktınız bu kürsülere, yapmayacak dediniz. Ya duyulmayacağını mı zannediyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz? Sayın Başbakan'a daha da önce, daha önce de söyledim. Zanneder galiba Kuzey Kore'dedir. Yaptığı hiçbir şey duyulmayacak zanneder. Ve duyulmayacağından hareketle büyük bir rahatlıkla memleketin dört bir yanında dolanmaya devam.
Ve üstüne üstlük şimdi burada benden önce konuşan arkadaşlar tekrar mı kapanacağız diyor. Tekrar kapanacak falan değiliz hükümetin, hükümetin artık kapanma kararı almaya takati yok. Ama bu bulaş içeride yayılırsa bütün bu yarattığınız tahribatın üçe katlanacağını fark edecek kadar ciddiyetle oturup da makamınızda bir şey düşünüyorsunuz, yoksa orayı burayı gezmekten memlekette ne olduğunu farkında bile mi değilsiniz? Herhalde ikincisi. Başka bir şey ben göremiyorum bütün bunların içerisinde. Ve bunlar yaşanırken, bunlar yaşanırken hiç yani B R T'den size telefon gelmiyor, bir tek bize geliyor. B R T'nin içinde ne olduğu, ne bittiği, ortalığın darmadağın olduğu, toplu iş sözleşmesinin uygulanmadığı, toplu iş sözleşmesi uygulanmıyor diye çalışma barışının perişan hale geldiği, insanların adeta birbirini gırtlayacak, gırtlayacak noktaya geldiği hiç bilginizde yoktur. Da onun için bu kadar mutlusunuz. Onun için bu kadar mutluysanız, yani evet, bilgisizlik mutluluktur. Bunu biliyoruz. Ama bilmediğinizde zannetmiyorum. Çünkü bize nasıl telefon geliyor, herhalde size de geliyor. Yani olacak iş değil. Nasıl bir anlayıştır, nasıl bir yaklaşımdır, nasıl bir dünyadır bu, neresidir orası? Bunu gerçekten ciddi şekilde merak ediyorum. Yani kıskanıyorum diyemem. Bu kadar da başka bir alemde yaşamayı istemezdim. Mutlu olmayı da göze almama rağmen orada bu kadarını da istemezdim. Çünkü gerçek diye bir şey var. Gerçek şu anda insanların işsizliğidir. Gerçek kepengini indiren esnaftır. Ve siz çıkıyorsunuz, en son numaranız iki bin lira, iki bin lira iki ay esnafa verecekken dörde çıkarttınız ayları. Vallahi çok sevindim. Gerçekten çok sevindim. Dedim ki bir şeyi de doğru yaptılar. Ama bir tane başka doğrunuz vardı. Onu da döndüğünüz yüzünüze gözünüze bulaştırdınız. Yüzde yetmiş beş sigorta primlerine katkı vereceksiniz dediniz özel sektördeki insanlara. Ve ne oldu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuzdur. Muhtemelen bu tarafta oturan arkadaşlarımın pek çoğu bilmiyor. Kaç gündür hesaplar yapılıyor bu işin. Aldığınız karar yüzde yetmiş beşe tekabül etmiyor. Aldığınız kararın hesabı yüzde otuz. Yüzde yetmiş beş diye açıkladığınız sigorta prim desteğinin gerçekleşmesi yüzde otuz. Ve nedir o kanun hükmünde kararnamenin, yasa gücünde kararnamenin amacı biliyor musunuz? Öyle yazdınız. İşin devamlılığı ve istihdamın korunması. Ne iş devam edebilecek, ne istihdam korunabilecek. Ve siz bununla, yani söz verdiğinizi yapmamakla, yüzde yetmiş beş diye açıklayıp yüzde otuz uygulamakla bu memlekete yüzlerce yeni işsiz kazandırdınız. Bugünden size bildiriyorum. Eylül ayı itibariyle özel sektörden, sanayi sektöründen, esnaftan, ticaretten yüzlerce daha insan işsiz kalacak. Bu yaptığınızla. Ve insanlara üstüne üstlük söyleyerek bu dönemin bir başka yönetsel özelliği de bu. Açıkladığınız kararların hiçbiri hayata geçmiyor. Veya dört defa değişerek hayata geçiyor. Hayata geçtiği gün gördüğünüzde siz bile tanıyamıyorsunuz.
Olacak şey değil. Ve bu prim desteği tek gerçek, özel sektöre verilen tek gerçek destek. Ve o tek gerçek desteği de yarı yarıya indirdiniz. Şu anda sanayi sektöründe yüz elli kişi çalıştıran insanların yaptığı hesap sonucunda söylediği şey şu. Minimum yirmi kişi durdurmak zorunda. Minimum yirmi. Ne yapacaksınız bu işsiz insanları? Bütün dünya bu dönemde ekonomik önlemlerin hepsini işsizliğin önlenmesi mümkün olduğunca çoğalmasının önlenmesi en azından üzerine kurdu. Siz neye kurdunuz? Nedir yani bu önlemlerin amacı? Sadece üzerinize baskı olarak gelen sektörlerin taleplerini karşılamak. elli defa söyledik. Ekonomide bir kriz masası kurun. Bir çerçeve oluşturalım. O çerçeve içinde biz de arkanızda duralım ve onu uygulayalım. Amacı da tek olsun. Herkesi en az zararla oradan geçirmek ve işsizliği mümkün olduğunca minimize etmek. Hayır, bu olmadı. Kim gelir ne talep ederse onun üstünden şekillenen bir politika, şekillendikten sonra hesap yapılıp verilenin yarıya düşürüldüğü, o yarıya düşürüldü diye bu taraftan iki bin verelim. Bu taraftan vereceğiniz iki binin hiçbir manası yok. Zaten beş kişi çalıştırana veriyorsunuz iki bin. Onun üstünde yanında onlarca, yüzlerce insan çalıştıran insanlar açısından baktığınızda onlara bir şey veriyorsunuz, bir reçete veriyorsunuz. O reçetenin üstünde şu yazıyor. otuz kişi daha durdur. elli kişi daha durdur. Durdursun. Siz ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? K K T C vatandaşıysa durdurduğu işsizlik sigortası ödeyeceksiniz. O işsizlik sigortası şu, onu bile evli ve çocuklu insanlarda iki bin altı yüzden bin beş yüze indirdiniz Ağustos başına kadar. O işsizlik sigortasını ödeyeceksiniz. K K T C vatandaşı olmayan bu kadar çalışma izinli insana da git diyeceksiniz, giderse. Gitmezse? Gitmezse planınız nedir? Nedir? Ne yapacak yani insanlar? Aç kalacaklar. Ondan sonra şikayet edeceksiniz. Aç kaldılar da Allah korusun şu oldu diye. Yani nereye doğru sürüklendiğimizin gerçekten farkında değilsiniz. Ve Temmuz ayını işaret, pardon Eylül ayını işaret ediyor bütün iş dünyası. Daha patlamadı diyor. Eylül'de patlayacak diyor. Eylül'de patladığında hepsiniz altında kalacak. Hepsiniz. iki bin yirmi birde hepsiniz altında kalacak. Geçsin bu Cumhurbaşkanlığı seçimi de bakarım. Ya oğlum ne var o Cumhurbaşkanlığı seçiminde? Neyi bulup da yöneteceksiniz? Neyi? Memleket gidiyor diyorum size. Hala daha seçim olsun da sonra bakarım. İmar planı seçim olsun da sonra bakarım. Neye bakacaksınız? Ne olacak seçimden sonra imar planıyla ilgili? Ansızın duyuyorum. Maraş'ı da katalım Mağusa imar planının içine. Katın Maraş'ı da yürüyün Larnaka'ya kadar. Yürüyün.
Ya nasıl bir yaklaşımdır ya? Ya imar planının nerenin imar planı olduğu baştan beri belli. Ertelemek için söylediğiniz şeylerin artık karikatür haline geldiğini bile fark etmiyorsunuz ya. Efendim Maraş'ı da katmazsak eksik kalacak. Eksik kalır tabii. Bütün memleketi yapın adayı hepsini. Yürüyelim Orta Doğu'ya doğru. Elimizdeymişken onları da yapalım. Yani inanılır gibi değil. Ve bu nedir? Ertele. Sindagulle geçsin. Geçsin. Ekim'den sonra kim varsa buralarda boynu altında kalsın. Böyle memleket yönetilmez. Bu memleketi düşünmek, bu halkı düşünmek falan değil. İmar planıyla ilgili dünyanın gürültüsü koptu. Hop bitti, o da bitti. Pandemi hastanesi, dünyanın gürültüsü koptu. Yani getirirsiniz bizi öyle bir noktaya. Biz çıkıp konuştuğumuzda çıkarsınız da şey dersiniz. Usandık bıktık pandemi hastanesi demenizden. Usandık bıktık imar planı demenizden. Sanki ben keyfimden derim. Yapsaydım demeyecektim işte. Ama elinizi uzattığınız her tarafı kuruttunuz. Hiçbir elinizi attığınız işi tamamlamadınız. Ne pandemi hastanesini tamamladınız, ne imar planını tamamladınız, ne şimdi geldiğimiz noktada dövizin yükselişiyle ilgili söylediğiniz şey ne? Açıklama, inanamıyorum gözlerime. Açıklama şu. Biraz daha takip edecek bakalım. Takip edin bakalım. Ne olacak? Ha siz takip edince herhalde düşecek. Öyle dediydi Sayın Ersin Tatar zaten, ben geldim döviz düştü dedi. Herhalde gene öyle bir batılı itikatla takip edince düşecek diye bekler. Yani gerçekten inanmakta güçlük çekiyorum ve samimi misiniz yani bu yaptıklarınızda? Ve gerçekten bunların bir sonuç doğuracağını mı düşünüyorsunuz? Gerçekten anlamak mümkün değil. Arkadaşlar geldiğimiz nokta, geldiğimiz nokta şudur. Da başbakan dinlemez. Bakanlar arasında dinleyenler var, dinlemeyenler var. Ama dinlemeyle de olmuyor belli ki. Geldiğimiz gerek yok. Çünkü memleket güllük gülistanlık. Hiçbir sorun yok o konuyla ilgili. Ama geldiğimiz nokta herkes bilsin ve ayırdına varsın. Ben öyle şu parti şunu yaptıydı, bu parti bunu yaptıydı. Hiç oralarda değilim. Memleketin geleceğindeyim, bu halkın geleceğindeyim. Ve geldiğimiz noktada yaptığınız her şey sadece bugüne değil, geleceğe zarar veriyor, geleceği ipotek altına alıyor. Hatta belli noktalarda geleceğimizi yok ediyor. elli defa söyledim, silkinip kendinize gelin. Umudum olduğundan değil ama son bir defa daha söyleyeceğim. Silkinip kendinize gelin. Çünkü yaptıklarınız bu memleketin, bu halkın geleceğini mahvediyor. Teşekkür eder, saygılar.